KOÇSU Enerji Teknoloji Limited şirketinden herkese selamlar. Bu görmüş olduğunuz türbinler 10 kW gücünde Malatya'dan müşteri Mustafa abi için ve diğeri de yine Elazığ'dan müşteri Hamdi Bey için ürettik. Türbinler kompakt yapısıyla ön plana çıkıyor ve çok güzel, sorunsuz bir çalışma sunuyor. 10 kW gücünde olan bu türbinlerimiz bu zamana kadar yapmış olduğumuz türbinler içinde en sorunsuz türbinler olarak karşımıza çıktı. Yani sahada gözlemlediğimiz sonuçlara göre bu zamana kadar yaptığımız türbinler içinde 3 kW olsun, 5 kW olsun, 10 kW ve daha yüksek güçlü türbinler, 10 kW ve üzeri türbinlerde daha sağlıklı bir çalışma gözlemledik. Yani arıza yapma ihtimali en düşük olan türbinler diyebilirim. 10 kW üzerindeki türbinler direkt alternatör olarak üretiliyor, alternatör olarak kullanıyoruz. Diğer küçük türbinlerde ise şöyle hafızası için göstereyim. Motor kullandığımız için bu motorlar dışarıdan ya da içeriden herhangi bir uyartım olmadığı için biraz daha hani verimlilik diğerlerine göre daha düşük oluyor. Bu alternatör sistemine göre daha düşük oluyor. Artı voltaj regülasyonu da olmadığı için biz eğer müşterinin bütçesi varsa bu şekilde 10 kW ve üzeri türbinleri tavsiye ediyoruz. Şimdi ben sözü çok fazla uzatmadan türbinleri biraz daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Evet, bu türbinler aslında 10 kW olarak yapısına göre, verdiği elektrik oranına göre çok da büyük değil. 175 kilo ağırlığında toplamda. Bunlar bir evden 10 eve kadar elektrik ihtiyacını karşılayabilir. Genellikle işletme ve elektriğe uzak olan bölgelerde çokça tercih ediliyor. Bu türbini çalıştırmak için en az 110 mm boruyu dolduracak kadar bir su olması lazım. Ona göre de yüksekten gelmesi lazım. En az 50 metre diyoruz. Şimdi bu türbinler nozul sistemini flanşlı yapmadık bu sefer, ağırlığı biraz azaltmak için. Direkt 3 parmak boru girişi var. Müşterimiz buraya 3 parmak borusunu taktıktan sonra elektrik üretebilecek. Evet, 1 kW turbo, 2 kW turbo olarak adlandırdığımız türbin yakında sahalarda olacak. Onun çalışmalarını yapıyoruz. Şu 300 wattlık türbin, bu 3 kW normal türbinimiz. Zaten bunlardan devamlı üretiyoruz. Altta gövdeleri. Zaten burada değerleri biz yazdık. 50 metre ile 100 metre arasında düşü değerlerinde, 8-20 litre debi değerlerinde. Akım trifazdır arkadaşlar. Bu trifaz elektrik verir. Herkese hayırlı günler diliyorum.